Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün Moskow oynayacağım. Haydi bakalım. Eskilerin en böyle azılı, en paramparça edici A D C'siydi. Bayağı bir nerflerden falan sonra hani tuttuğunuz anda erir bir hale geldi. Fakat bir işler yapmaya çalışacağız. Karşı tarafta iki tane çarp var. Bakalım neler yapacağız. İyi ki saf almışım burada. Normalde saf almayacaktım. Kontrol mü alsak? Yok, sıçra alalım da şimdi. Daha çok iş yaparız şu an. Şöyle bu arada bayağıdır oynamıyorum ben buna. Hangi itemlere çıkacağız? Ekipman setlerine falan bakalım. Ya benim bildiğim saldırı hızını kökleyeceğiz kardeşim. Bakayım karşıda tank var mı? Karşıda tank, şu tank gidecek galiba. Galiba. Aynen. Bu arada birisi blue buff alacak. Birisi gidecek şey alacak diyecektim de. Ready falan alacak. E, Y S S A D C oynuyor. Çarp niyedir peki hocam? Ayıptır sorması. Basamadım la, basamadım. <laughs> Basamadım. Başka bir yere bakıyordum. Basamadım. Neyse. Evet. Mid lane'e gitsem mi acaba ya? Change burada mı ki? Change ne ara yukarı gitti oğlum? Varış mı almış Change?
Yolumu çoktan seçtim.
Hani ufaktan ufaktan halüsinasyonlar görüyor gibiyim ama. Hadi bakalım. Neyse. Bu bizi burada yer ha şu an. Saldır. Ben, ben. Neyse. <laughs> Ben alayım diyecektim. Problem yok. Bizim eleman alsın. Sıkıntı yok. Kill alalım da kimin aldığının hiçbir önemi yok şu anlık. Hemen şurayı tarayacağım. Hızlıca baskın atabilecek. Karşıda var. Allah. Öldüm herhalde ben. Toplan. Lan toplan şuraya. Gözünü seveyim, toparlan. Ama yapma bunu ya. Ulan gelsene işte. Gelsene, adam kule altında. Öldür onu. E şu saatten sonra hiçbir önemi, önemi yok ki. Belki beni kurtarabilirdi ya. Verdi sustur lan. Ya vallahi yazıklar olsun. Ne diyeyim ki ben sana? <laughs> Ya hayır bir de şeyiz ha. Belayı çekiyorum. Dedim ki karşı tarafta bize ani baskın atabilecek hero dedim. Aldous var dedim. Eleman direkt ultisini açtı gibi tepeme çöktü. Ya ne bela çekiyorum hani. Yapacak hiçbir şey yok ya. Alayım altınımı şuradan. Rahat ki. Evet. Saldırı hızımı basacağım.
Hadi bakalım. Atsın o skillini. Heh. Oraya görüş attı. Kardeşim. Neyse çıktı geri. Sıkıntı yok. Buradaki görüşü hala duruyor. Yanlış mı yoksa? Güzelden çalıyor zannettim bir an. Ben dört oldum. Karşıdaki eleman hala dört olamadı. Üzerine ufak tefek bir oynama yapalım dedik. Çık kankam geriye. Aldous gene bana gelmez diye düşünüyorum. Kardeşim çok hani bilindik, beklendik yerlerden atıyorsun. Atarsan keseriz. Kankam. Ben kes, kesti çıktı yapayım hemen. Çık sen de geriye. Evet. Onu orada bir şey yapamayız. Bir tur geri çıkın. Çık kankam.
Gölgelerin içinde yaşıyorum.
La öldük lan, ne bu? Çık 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 çık. Safımızı basalım mı hocam? Yedim yedim, çık çık çık. Hayır. Ölmedim ölmedim. Ölmedim. Güzel. Bana gelecekti direkt. Ben buradan çıkayım ya. O eleman beni tutturmak için ıkınacak. <laughs> Güzel. Nice hocam. Y S S'nin de ultisi yok. Biraz önce atmıştı. Ya oyuna şu an hiç fokus değilim ha. <laughs> Oyunu şu an resmen dalgaya alacak gibiyim. Ha, bir de takımda İranlılar var sağ olsunlar. İranlı biraderlerimiz. Şöyle bakalım. Fena, fena değiliz ya. Geriye düşmemişiz karşıdaki A D C oranla. Bu arada Lord Fight'ında falan çok fena problemlerle yaşayabiliriz. Ben onu oynamaya çalışacağım. Kankam şuraya bir dikkat. Burada mı? Değil. Oraya gitmiş ikisi de. Görüş almak için atsam mı ultimi?
Bedeli olur.
Atmayacağım. Kill almak için atalım kardeşim. Niye görüş almak için atalım? Aferin lan sana. <laughs> Alıyoruz daha kill mil. Güzel. Kuleyi aldık. Aldık kuleyi. Siz takılın.
Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Evet. Toplan kankam. Mıhladım duvara. Ye bunu. Bana oynamaya çalışır. Güzel. Kankam ölme istersen. Çık geriye.
Onu atmayacaktım ben ya. Neyse bu elemanı kestik. Güzel. Kardeşim. Neyse. Çık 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 çık. Tutacağım seni, tutacağım seni. Kardeşim. Baba Moskow ya. Hop. Dodge Blaze. Çıkalım artık geriye. Abartmayalım isterseniz. Gel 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 gel. <laughs> Direkt otomatik attı. Orada tutturdu bizim elemanı.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Hop. Gelirse onu keser mi? Keseriz. Duvar kenarına yanaş. Duvara yanaş.
Takım arkadaşın katledildi.
Git şöyle git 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 git. Hocam şu elemana bir oynayabilir miyiz acaba?
Mızrağımdan kaçamazsın. Nefret benim
Yedim şeyimle. Tüh.
Kaplumbağayı katletti.
Neyse. Bir tur geri çıkalım. Evet. Ultisi erken mi dönüyordu? Tam hatırlamıyorum onun. Ben bu arada bitmeyen savaşa dönmüşüm. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Saldır!
Evet, Helcurt'ta şu an oyunu domine ediyoruz. Solo lane'imizde fena değil de kule kaybetmişiz. Biz bu arada bit- iki kule açmışız. Güzel. Kulede eşitiz ama bizim mid kule neredeyse düştü, düşecek. Dikkat etmemiz lazım.
yaşıyorum.
Hızlıca oynayacağım. Bizim Atlas onu tutarsa saldır.
Saldır!
At at sen sen.
İhanetin sebebi olmaz.
Bu burada kalırsa öldürürüz herhalde Kagura'yla ya.
Ulti hazır değil.
Gerçek
Çık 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 çık.
döndü.
Ulti hazır değil. Katledildi.
Çık çık çık. Çık kankam çık.
Sebebi olmaz. Bedeli olur.
Evet. Eksiyiz. Eksiyiz. Lan niye ters atıyorsun ya?
Düşman seri katile bağladı.
Çık.
Üçte üç.
Güzel. Lan ben oradan asist alamadım. Bir iki tane almışım herhalde. İki asist almışım. Vallahi güzel oynadık. Kuleyi tankladık. Hadi bakalım. <laughs> Yukarıdaki elemana denemeye gerek var mı? Yok, gerek yok. Boş boşuna ultimizin gittiğine değmez bile. Evet. Şöyle bu arada şey çıkacağım. Ee, bitmeyen savaşımız daha bitmemiş. Bitsin de. Ondan sonra güzel bir item çıkacağım. Ondan sonra zaten şimşeğe dönüşeceğiz kardeşim. Alev atacağız adeta. Mıhlayalım şunu duvara.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Görüşünü aldık Y S S'nin.
Olduğu yerde.
Şöyle hemen aynen. O item Phantom'da arkadaşlar. Evet, oraya şöyle bir çaprazlamasına bir ulti denemesinde bulunayım mı? Oyna.
Mızrağımdan kaçabilir misin?
Hadi oyna kardeş.
Kaplumbağayı katletti.
Denemeyeceğim. Görüşümü aldılar zaten. Yukarı gidiyor gibi yapayım diyeceğim. Zaten gideyim şuradaki lane'i bir ittireyim.
Yolumu çoktan
Şuradan hızlı hızlı keselim şu farmları. Evet, oynarlarsa buradan ultileyeceğim. Gözüm orada şu an. Şu an önüme bakmıyorum yani. Sadece oraya bakıyorum. Direkt haritayı açmaya gerek yok. Ben uzam diye belki bana gelir. Saflaştırla çıkma ihtimalim var benim.
Düşman katledildi.
Güzel.
İkide iki.
Güzel hocam. Helcurt'u kestirtmem. Mıhladım ikisini birbirine. Ulti de boşa gitmiş oldu Change'in.
Ulti hazır değil.
Bu arada Change'i kesebiliriz.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Oynarsa bizim eleman kesebiliriz diyecektim. Yok. Bir tur bekleyin hocam.
Ulti hazır değil.
Şu kuleyi ben bir alayım.
Takımın bir kule yıktı.
Hızlıca vuralım. Bu arada tertemiz rahat bir oyun geçiyor ya. Oyun başında bir ufak hatalarımız, fokus yemelerimiz falan oldu. Ama şu an hiçbir problem yok. Hehe. Ben bile isteye ben yiyecektim neredeyse onu. Helal lan sana. Kestik bunu. Güzel. Kardeşim kanın yerde kalmayacak. Oha! Ka- kardeşim kanın yerde kaldı. <laughs> Üzerine bizim kanımızı döktüler. Ani hasar yemişim, hiç görmedim. Eleman ulti açmış üzerimize. Dediğim gibi oyuna hiç fokus değilim ya. Allah'ım niye böyle ya? Bugün bir dikkat dağınıklığım var. Yok kankam, senlik bir sıkıntı yok. My bad ya. Sen kötü değilsin, ben kötüyüm. Ayıp ediyorsun. Ee, ne diyecektim? Ha, bugün normalde tank mank atayım demiştim. Ee, şey oynadım. Akai oynadım. Ondan sonra Frank oynadım. Oyuna o kadar fokuslandım ki galiba bütün fokusumu kaybetmiş olabilirim.
Buraya kadar.
Siz söyleyin. Abi bütün odam odam dağıldı.
Bir düşmanı katlettin.
Ya sıfırdan oyun taşıttırdım yani, öyle söyleyeyim size. Tanklarla. O ota girdi bu arada. Nasıl yani? Nasıl yani? Sıfırdan oyun taşıttım. Ha, birisinde yenildik bu arada Akai'de. Ya oyunu de, tersine döndürmüşüz. Adamlar benimle birlikte oynamıyor ya. Ben tek başıma adamları kesmeye çalışıyorum yani. Öyle düşünün siz.
Yolumu
Abi gerçekten hani moralim bozuldu orada. Bir modum bayağı bir düştü hatta. Ondan sonra da işte böyle o moral bozukluğu, mod düşüklüğüyle video çekeceğim diye uğraşıyorum.
Göstergesidir.
Hadi bakalım görüşleri aldılar. <laughs>
Lord'a saldır.
Bana mı kilitlendi? Toplan.
Nefret.
Güzel geri dönmüş. Lord'u alabilirim bu arada ben. Ultisi de gitti. Ben tek başıma da alırım ya Lord'u. Bitsin şeyim yok. Güzel. Saldırayım hadi ben Lord'a. Hay. Bitti. Bu kadar. Hani o Helcurt'un gelmesine bile gerek yoktu. Yani tek başıma da alabilirdim ben Lord'u.
Kuleniz yıkıldı.
Hasarım çok yüksek.
Düşman katledildi. İkide iki.
Değmedi mi be?
Takım arkadaşın katledildi.
Sağlam hasar çıkartıyorum bu arada. Şöyle şuna gideyim. Tank çıkan var mı karşıda? Var. Eleman tank çıkıyor. Aa, çok. Helcurt'a yetişebilir miyim? Bu arada bir şey diyeyim mi? Havada kesiyorduk.
Saldır! Geri çekil. Düşman katledildi.
<laughs> Helal olsun ya. Ne diyeyim ki? Bir good game'imizi atalım.
Harika oyun, harika oyun.
<laughs> Ya, oyunun şu an şey ya, bu nasıl desem, en güzel hareketi olmuş olabilir. Lord etmek için direkt attı. Bu arada gelişmiş Lord muydu bizimki? Hiç dikkat etmedim. Öldü. Ben safımı atayım. Hocam yeter la, iyi hani. Heh. <laughs> Biri yedik, ikinciyi yemememiz lazım. Neyse, canımız sağ olsun. Bu şey atılabilir ha, hani e, millet kolaj yapıyor ya, best hareketler, best momentlar falan filan diye. Oralara rahatlıkla atılabilecek bir hareket olduğunu düşünüyorum. Evet, bakalım. Güzel, o eleman ultisini de kullandı. Görüş yok şu an onun için. Şuradan hemen şu lane'i ittireyim ben. Ondan sonra döneceğim. Bu arada ben bu eleman şeyde, yani bu hero'da Hans'ın pençesine bayılıyordum.
Katledildi.
Fakat
Düşman katledildi.
çıkmadım. Niye çıkmadım? Neden çıkmadım? <laughs> Sorun bakalım.
Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi.
Hemen şurayı da açalım.
Hazır değil. Bir kuleyi yıktın.
Atalım hocam şöyle. Üzerime oynar mı? Oynarsa hata yapar.
Düşman katledildi.
Oynayın şuna.
Hazır değil. Saldır!
Çölün gerçek efendisi
Karşıda esaret çıkmış gibi sanki eleman. Bakayım şöyle. Yo, esaret de çıkmamış aslında. Niye öyle oldu ki? Kankam. Şöyle bir ulti atalım. Nice. Öldü.
Kana susamış.
Ben bir çıkayım. Bana gelmeye çalışabilir. Safım var.
Sebebi olmaz.
Safım var. Çıkacaktım zaten. Güzel. Bu itemimizle çıktık. Hemen şuradan şu blue buff'ı alalım hızlıca.
Mızrağımdan kaçabilir misin?
Bir şey diyeyim mi? Adam almak isteseydi salacaktım bu arada. Şöyle onu oynayabiliriz hocam.
Madan hayatı öğrenemeyiz.
Yok. Çıkmış geriye. Sıkıntı yok. Evet, ne çıksak ne çıksak bir tane savunma patlatalım ya.
Gölgelerin içinde yaşıyorum.
Full saldırı da gitmez. Savunma diyeyim, kanat patlatalım ya da ölümsüz mü patlatsak? Her halükarda iş yaparız. Şöyle elim burada dursun diyecektim de.
Çölün gerçek efendisi geri döndü.
Hepsine şöyle ani bir hasar versem. Evet. Çalıya dikkat diyelim.
Yolumu çoktan seçtim. İntikam.
Oğlum adamlar daha vurmadan bütün canımı yedi bitirdi ya benim.
Benim tek yoldaşım oldu.
Canlar nasıl? Kardeşim. Ah be. Öldü o.
Buraya kadar. Takım arkadaşın katledildi. Lord yakında dirilecek.
Kestik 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 kestik. Kesemedik. Çık.
Takım arkadaşın katledildi.
Çık hocam çık. Ultisi varsa bir de yer bunlar bizi şu an.
Olmaz. Bedeli olur.
Şuradan atayım base'imi ben hemen. Lord'a girmeye çalışacaklar. Oyun biter bu arada. Bir backdoor yapsam mı ya hiç çaktırmadan? Lord'a girerlerse bu backdoor denemesinde bulunacağım bu arada.
Zayıflığın en aciz göstergesidir.
İki tane çarpları var şu an. Ben, ben olsam Lord'a girerdim yani. Deneyecek buradan.
Lord'a saldır. Katledildi.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim. <laughs>
Lord'a saldır. Buraya kadar.
Abi yapma ya, yapma ya. <laughs> Ya orada tam şeyde getiririm, kaçarım diye düşündüm. Yemedi. <laughs> Çık kankam, çık, geri çekil. Aga be. Lanet olsun. <laughs> Bu oyunu kaybettirmem bu arada ben.
İki tane çarpı var orada, girmeyin.
Geri çekil.
O Lord'u da bozar onlar zaten.
Takım arkadaşın katledildi.
Kankam bir şey diyeyim mi? Oyunu bir komple satmaya başladık. Sıkıntı şu an. Şu an Lord'u alırlar. Aynen Lord'u deneyecekler. Kagura ultisiyle aldı aldı. Helcurt'un direkt Lord'a girmesi lazım. Burada Kagura'nın görüşünü alacaklar büyük ihtimal. Şu geldiği zaman alacak. Şu an kardeşim.
Sessizliğin olduğu yerde kan kaçınılmazdır.
Takımın Lord.
İşte bu be. <laughs> Helal be kardeşim. Güzel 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 güzel. Bu arada o almasa ben alıyordum ha. Hani hesap ettim şöyle bir tam iki bin üç binde falan atayım dedim. İki tane çarpılar oldu halde. Yürek yemişim ben de. Saldır. Sa Allah seni yapmasın ya. Döndürecek bana herhalde.
Mızrağımdan kaçabilir
Kardeşim benim sal. Uzaklaş şuradan.
asla.
Şöyle hepsine birden bir ulti atalım. Güzel. Birbirlerine mıhlayalım diyecektim.
Halkımın kanı o
Kestik bunu.
Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Kardeşim burayı tarayacağım bu saatten sonra. Mıhladım onu. Kestik.
Düşman katledildi.
Şöyle doşlayalım onu. Bunu da kestim. Ondan sektirip direkt kule, kuleye vurduğumuz için kule gitti. Neyse problem yok. <laughs> Bayağı ilk çıktığı sezon oynadım ben sadece bu Moskov'u. Onun üzerinden baya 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 bir sene geçti. Ona rağmen işlevsel bir şekilde oynadığımı düşünüyorum. dokuz üç altı fena bir skorumuz yok. Tabii ki de kardeşim senin eline sağlık. Oynadın yani. Sen de, hadi lan hepinizi tebrik edeyim ya. Seni de tebrik ettim lan. Hayırsız. Neyse güzel bir oyundu. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.